Reflektörlerle alakalı değerli büyüklerimizden ciddi anlamda bir cevap bekliyoruz. Sebebi şu, trafik polislerimize soruyoruz, trafik polislerimiz gündüz de giyilmesi gerektiğini söylüyor ve reflektör yelek sadece olsun denildi ama geçen programımızda da söyledim, trafik polisimizle konuşmuştum, turuncu veya yeşil olması gerektiği söylendi. Daha öncesinde reflektör özelliği olsun yeterli denilmişti ve akşam giyilmesi zorunlu kılınmıştı. Şimdi gündüz giyen arkadaşlarımız da mevcut ama giymeyen arkadaşlarımıza da sen gündüz de olsa reflektörlü yelek giymedin diye ceza kesiliyor. Evine ekmek götürmeye çalışanından tutun, asgari ücretle çalışıp o motosiklete binip ufak da olsa keyfini sürmeye çalışıp hayatın stresinden uzaklaşmaya çalışan, cebine üç kuruş parası varken ya bugün de bir kuruş paramı kendi keyfimce kullanayım, bir bardak da çay içeyim, evime gideyim diyecek olan ve diyen arkadaşlarımızın kursaklarında kalıyor hevesleri. Değerli büyüklerimizin gerçekten valiliğimizin, emniyet müdürlüğümüzün bununla alakalı bir açıklama yapması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu mevzuatta bir açıklık var ve bu açıklık ya biz anlayamıyoruz ya da hakkımız yeniyor diye düşünüyoruz. Çünkü bu durumdan dolayı trafikte ceza yiyen çok fazla arkadaşımız var. Onların bana ulaşıyor olmasından dolayı da aynı şeyi de ben de yaşayabilirim. Ben de motosiklet kullanıcısıyım. Bunun çözülmesi gerektiğini, bir açıklama olması gerektiğini şahsen düşünüyorum.